on birinci soru. Yukarıda grafikte A ve B kitapçılarının dört aylık satış sayıları gösterilmiştir. Grafiğe göre B kitapçısında satılan kitap sayılarının ortalaması A kitapçısında satılan kitap sayılarının ortalamasından kaç fazla demiş. Bunun için ortalama bulmak lazım. Ortalama bulmak için de ne yapacağız? Toplayıp dörde böleceğiz. Neden? Çünkü dört tane ay var. Şunu da yapabilirim hemen. Şimdi ocağa geldim. Önce kırmızıya bakayım. A kitapçısı. Burası kırk. Burası altmış. Burası yirmi. Nisan ayında da seksenmiş. Topladım. dörde böleceğim. Eşittir. kırk, yüz, yüz yirmi, iki yüz yaptı. iki yüzü dörde bölersem A kitapçısının ortalamasının elli olduğunu bulurum. B kitapçısına geldim. Yeşili topluyorum. yirmi. İkinci ay Şubat'ta seksen tane, Mart'ta altmış tane, Nisan'da yüz tane kitap satmış. Burayı toplarsak yüz, iki yüz, iki yüz altmış olur. iki yüz altmışı dörde bölersek ne yapar? altmış beş yapar. E o zaman B kitapçısının ortalaması altmış beş, A'nınki elli, birbirinden çıkartırsak on beş fark olduğunu buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir.